Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün videomuzun ben haline buraya çıktım ama düşebilirim.
Evet arkadaşlar, Elif nereye çıktı bakar mısınız?
Ama arkadaşlar ben arkaya düşebilirim.
Evet, o yüzden dikkat etmen gerekiyor. Oradan inmen gerekiyor anneciğim.
Buraya da düşebilirim.
Elif Ecrin'i bugün parka getirdik.
Ağzım, ağzım, ağzım.
Evet arkadaşlar, şimdi Elif Ecrin büyük dinozora geldik.
Kayıyorum.
Hadi anneciğim, dikkatli bir şekilde kayıyorsun. Elif dikkat ediyorsun. Elif dikkat ediyorsun. Ama böyle olmaz anneciğim, biraz daha dikkat etmen gerekiyor. Hadi bakalım bir daha. Elif ama oradan değil anneciğim, oradan değil.
Ama bir daha şimdi.
Merdivenleri kullanıyoruz. Hayır, oradan değil.
Ama bir daha şimdi.
Hayır, oradan değil anneciğim, merdivenleri kullanıyoruz, oradan düşersin. Elif sen çok tehlikeli hareketler yapıyorsun. Hadi kızım gel merdivenlerden. Hadi bakalım. Hadi bakalım merdivenlerden. Koş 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 bir daha. Hadi bakalım. Aferin benim kızıma. Evet arkadaşlar, şimdi merdivenlerden çıkıyor. Arkadaşlar bu kaydıraktan ben bile korkuyorum ama maşallah Elif hiç korkmuyor. Hadi bakalım. Elif geliyor. Elif geliyor. Hadi bakalım Elif. Dikkatli bir şekilde kayıyorsun. Hadi bakalım. Bravo sana. Oturarak kay anneciğim, çok tehlikeli hareketler yapıyorsun. Allah'ım aferin sana ya. Maşallah sana Elif. Hadi gel anneciğim, oradan in, başka yerlere gidelim birazdan.
Bakın nasıl döndürüyorum.
Evet, kumda tırmanma var, oraya gidelim mi?
Aha.
Hadi gel bakalım nasıl tırmanıyorsun, göreyim seni.
Tamam bunu yapayım da çok eğlenceli.
Çok eğlenceli.
Ha, yine, yine yavaşın.
Yavaş in, yavaş in anneciğim. Yavaş Elif, yavaş Elif, dikkat et. Elif dikkat et, düşebilirsin anneciğim. Dikkat et Elif. Aferin benim kızıma. Hadi bakalım.
Anne şimdi
Evet hadi.
dikkatli çıktım.
Dikkatli dikkatli anneciğim, dikkatli. Düşüyorsun Elif, yavaş. Evet dikkat et annem. Tırmanmada da dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, göreyim seni nasıl.
Daha yüksek.
Tamam hadi bakalım.
Daha yüksek.
Çık anneciğim, sen yapabilirsin, başarabilirsin. İnanıyorum ben sana. Ama dikkat et, düşme, tamam mı? Hadi bakalım. Bravo Elif Ecrin sana, bravo. Elif Ecrin ya, nasıl çıkıyorsun? Ben korkardım, çıkamazdım. Maşallah sana anneciğim, kurban olurum. Evet benim kızım ilk turu geçti. Şimdi ikincisini de anneciğim, hadi bakalım. Bravo sana. Çok dikkat ediyorsun. Elif, Elif tehlikeli hareketler yapıyorsun, yapma. Öyle yapma anneciğim. Korkutma beni anneciğim. Hadi bakalım ikincisine de çık.
İkinci bölüme de çık bakalım.
Şey mi gerçek?
İkinci bölüme de çık, ondan sonra in anneciğim.
Gerçek.
Evet gerçek.
Ama korkuyorum ben.
Korkuyor musun? Tamam o zaman hadi dikkatlice iniyoruz.
Aşağı babacığıma bak.
Evet hadi dikkatlice iniyoruz anneciğim düşmeden.
Tamam.
Hadi bakalım. Bravo sana. Ama sen inmiyorsun ki çıkıyorsun. Sen inmiyorsun ki çıkıyorsun Elif. Sen inmiyorsun ki çıkıyorsun daha. Daha yükseğe çıkıyorsun Elif, dikkat et lütfen. Bravo Elif sana, çok cesaretlisin. Hadi oraya da çık. O basamağa da çık anneciğim, ondan sonra in, tamam mı? Dikkat dikkat dikkat. Aferin Elif sana. Bravo sana Elif. Bravo anneciğim sana. Yoksa gideriz, öyle kayamazsın bak, çok tehlikeli, düşersin buraya. <gasps> Elif Ecrin yüzüstü kayacağım diyor ya Rabbim. Hayır Elif. Elif yapma sakın. Bak çok tehlikeli. Canın acırsa karışmam. Yaramaz bu kız arkadaşlar, yaramaz ya. Şuna bakar mısınız?
Bakın arkadaşlar.
Elif Ecrin, Elif Ecrin hayır. Düzgün merdivenlerden çık. Hadi bakalım. Hadi bakalım anneciğim. Evet. Tamam oradan çık.
Buradan mı çıktı?
Evet oradan çık anneciğim. Dikkatli bir şekilde. Evet. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Bravo Elif sana. Evet şimdi buradan.
Anneye baktın mı?
Tamam. Tamam hadi. Evet. Adı iplerden. Elif dikkat et. Aa, anneciğim hadi sen kalkabilirsin. Hadi. Hadi yapabilirsin anneciğim. Evet bravo sana. Biraz daha dikkatli. Biraz daha dikkatli anneciğim. Hadi bakalım. Bravo sana. Bak bitti bile. Bak bitti bile. Aferin. Dikkat ediyorsun. Dikkat ediyorsun. Elif dikkat ediyorsun. Bak öyle düşersin bak. Elif hayır. Düzgün kayar mısın? Elif olamaz olamaz olamaz. Yapma hayır. Yapma Elif yapma. Ya işte bak. Bir yerlerini açacaksın en sonunda. Arkadaşlar şu Elif'in yaptığına bakar mısınız? Elif dikkat et anneciğim. Dikkat et bebeğim. Hayır. İzin vermiyorum öyle düşersin Elif. Hayır Elif hayır. Elif tehlikeli hareketler yapıyorsun anneciğim. Hayır. Elif böyle yapacaksan parktan gidiyorum anneciğim. Korkutma beni Elif hadi. Elif düşeceksin. Arkadaşlar sürekli böyle yaramazlıklar yapıyor ya. Şuna bakar mısınız? Elif hadi in anneciğim. Hadi gel anneciğim gel, bak zürafa var. Bir de zürafaya gidelim hadi. Hadi bakalım koş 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 koş. Evet arkadaşlar.
Elif hadi arkadaşlara bay bay yapalım. Hadi.
Güle güle.
Ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı,
Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
like.
Güle güle.
Hoşça kalın arkadaşlar. Elif kaymaya devam ediyor.